Merhaba, Pratik Ofis'ten Ramazan Bey'le beraberiz. Ramazan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, İzibiz iki bin yirmi beş etkinliğindeyiz. Nasıl geçiyor etkinlik?
Vallahi gayet güzel sunum oldu. Ee, diğer arkadaşlarla birlikte memnun kaldık.
Evet. Evet.
İnşallah e, gelecek yılda daha güzel bir etkinlik olur diye düşünüyoruz.
Evet. Mesela bu yılda e, kurganla alakalı anlatımlar yapıldı.
Evet.
E, sektöre öncülük yapan konular icra edildi. Buna ait bir çözüm önerileri sunuldu. Yapay zeka ile alakalı. Şimdi İzibiz'de e, ben şöyle bir soru sorsam.
Evet.
Bir problemle karşılaştığınızda sahadasınız. Siz sahada bir problem gördünüz. Bir müşteri problemi. Bunu e, merkeze ilettiğinizde e, yediden yetmişe herkese ulaşabiliyor. Yani alt yönet, elemandan üst e, yönetime kadar ulaşabiliyor musunuz bu sorun? Yani ticket açma konusu diyelim. Bu ticket'a açıldığında ne kadar sürede size dönülüyor bu çözüm? Ne kadar diğer entegratörlere göre hızlı ilerliyor? Bu konuda bir bilginiz var mı? Ya da yaşanmış bir hikayeniz var mı?
Valla kanal olduğumuz için e, direkt Hüseyin Bey'e dahi ulaşabiliyoruz.
Evet. Çok güzel.
E, hafta sonları veya mesai dışında olursa genelde e, destek et izibiz nokta com nokta tr'ye mail atıyoruz.
Evet. Evet.
E, nöbetçi arkadaş zaten en kısa zamanda geri dönüşünü yapıyor yani.
Evet. Burada da ne yapıyor? Şimdi az evvelki ölçümlere baktık. Müşteri memnuniyeti yüzde doksan üç çıkmış. Bu gerçekten Türkiye şartlarında oldukça önemli bir konu. Hani bir entegratörün yüzde doksan üç memnuniyetle çalışması e, İzibiz'i de onur etti. Şimdi İzibiz'i diğer entegratörde ayıran diğer bir özellikler neler diye sorsam bunun haricinde neleri sıralayabilirsiniz önceki sırasına göre?
E, biz şimdi müşavir, <laughs> müşavir programıyız.
Evet.
Aynı zamanda ön muhasebe, mali müşavirlere hizmetlerimiz var.
Evet. Evet.
E, biz on yıldır İzibiz'de çalışıyoruz.
Evet.
Hani diğer entegratörleri sadece sözlü olarak e, biliyorum.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi onlar üzerinde konuşsam yanlış olur.
Yok, bizi konuşalım.
He, aynen ama İzibiz'de gayet memnunuz.
Bizi bizi konuşalım. Evet.
Çünkü bize her gün diğer entegratörlerden teklifler geliyor. Daha fazla kazançlar da sunuluyor.
Evet. Evet. Evet.
Sunulmasına rağmen biz İzibiz'den e, ekstra memnun olduğumuz için e, on yıldır çözüm ortaklığımızı devam ettiriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bunu duymak sizden daha da kıymetli oldu bizim için. Ee, bu anlatımınız için çok çok teşekkür ederim.
İnşallah daha da ileride.
Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.